Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de santral dogma ve bir gen bir polipeptit hipotezi ile ilgili bilgiler vereceğim size. D N A molekülü polipeptit sentezinde amino asitlerle doğrudan temas ediyor mu arkadaşlar? Etmiyor. D N A'daki genetik bilgiden R N A aracılığıyla polipeptit sentezlenmesi olayına santral dogma diyoruz işte. Bu olaylar zincirine bu isim veriliyor. Bu aktarım replikasyon, transkripsiyon ve translasyonla olur fakat protein sentezi için ya da polipeptit sentezi için replikasyon olması şart değildir. Eğer bu bölünen bir hücre ise bölünen hücrede bölünme öncesinde D N A'nın kendisine eşlemesi gerekir. Yani replikasyon hücre bölünmesinden önce yapılması şarttır. E, transkripsiyon ve translasyon olayları ise protein sentezi yapan tüm hücrelerde olmak durumunda. D N A'dan R N A'nın üretilmesi olayına ne dedik? Transkripsiyon dedik. E, ribozomda T R N A ile m R N A yani kodonla antikodonun karşılıklı gelip okunması ve bundan polipeptit sentezi yapılması olayına da ne dedik arkadaşlar? Translasyon dedik. Buradaki polipeptitler yapısal ya da işlevsel proteinlere çevrilebiliyorlar. Bunun için çeşitli katlanmalar yapıyor. Ee, birkaç tane polipeptit bir araya gelebiliyor. Şimdi şekil üzerinde geçen ders öğrendiklerimizi şöyle bir tekrar edelim. Ökaryot bir hücrede çekirdeğin içindeki D N A'nın polipeptit sentezi için ilgili gen bölgesi ne oluyordu arkadaşlar? Bir fermuar gibi açılıyor. D N A'daki kalıp iplikten m R N A sentezi yapılıyor ki biz bu olaya transkripsiyon dedik. Ee, ökaryot hücrelerin neresinde gerçekleşti? Çekirdekte gerçekleşti. Bu m R N A dediğimiz molekül çekirdek zarındaki por dediğimiz açıklıklardan nereye geçti? Sitoplazmaya geçti. Sitoplazmada e, ribozomun küçük alt birimine bağlandı. Daha sonra T R N A buraya geldi. Küçük ve büyük alt birim birleşti. Polipeptit zinciri oluştu. Amino asitler birbirine peptit bağlarıyla bağlandılar ve D N A'nın istediği polipeptit ortaya çıkmış oldu. Bu polipeptitler katlanmalar yaparak da neye dönüştü? Proteine dönüştü. Ee, bazen yapısal, bazen de işlevsel protein olarak kullanıldı. Replikasyon ve transkripsiyon olayları prokaryot hücrelerde nerede geçer? Çekirdek yoktur arkadaşlar onlarda. Bu yüzden prokaryot hücrelerde bu iki olay sitoplazmada geçer. Ökaryot hücrelerde nerede geçer?
Çekirdek dediğimiz bölgede gerçekleşiyor. Translasyon yani okuma olayı hem prokaryot hem de ökaryotlarda ribozomda gerçekleşiyor. Çünkü ribozom hem prokaryot hem ökaryotlarda bulunabilen bir yapı. Replikasyon ne zaman gerçekleşiyor? Hücre bölünmesinden önce interfaz dediğimiz safhada gerçekleşiyor. Transkripsiyon ve translasyon polipeptit sentezi sırasında meydana geliyor. Polipeptit sentezinden önce replikasyon yapılması şart mıdır arkadaşlar? Değildir. Sorularda karşınıza çıkar. Replikasyonda neler kullanılır? Adenin, guanin, sitozin ve timin nükleotitleri. Transkripsiyonda adenin, guanin, sitozin ve urasil nükleotitleri. Neden böyle bir ayrımda bulunduk? Çünkü replikasyon D N A sentezi demek. D N A sentezinde timin nükleotit kullanılabilir. Timin D N A'nın yapısına katılır. Fakat transkripsiyon R N A sentezi olduğuna göre R N A'nın yapısında timin yoktur. Ne vardır? Urasil vardır. Adenin, guanin, sitozin e, ortak bazlar. Translasyonda ne kullanılır arkadaşlar? Amino asitler kullanılır. Okuma olayından sonra bu amino asitler peptit bağlarıyla birbirine bağlanır. Transkripsiyon ve translasyon olayları protein sentezi yapan tüm hücrelerde gerçekleşir. E diyeceksiniz hocam yapamayan mı var? Evet var. Geçen dersimizde de bahsetmiştim. Tüm canlılar protein sentezi yapar. Doğru. Tüm hücreler protein sentezi yapar. Yanlış. Neden? Alyuvar hücreleri gibi bazı hücreler protein sentezi yapamıyorlar. Dolayısıyla transkripsiyon ve translasyon gerçekleştiremez mesela alyuvar hücreleri. Replikasyon olayındaki bir hata kalıtsal olabilir mi? Olabilir. Çünkü e, genlerin yapısında bir değişiklik oluyor. Transkripsiyon ve translasyon olaylarındaki hatalar kalıtsal olmuyor. Fakat farklı bir proteinin üretilmesine neden olabiliyor. Şimdi poliribozom dediğimizde bir yapı var. Bu yapının nasıl işlediğini, ne amaçla poliribozom kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Diyelim ki aynı proteinden çok sayıda üretilmesini istiyor. Kim? D N A. O zaman m R N A aynı anda çok sayıda ribozom tarafından okunabilir mi? Okunabilir. Buna ne diyoruz işte arkadaşlar? Polizom ya da poliribozom deniyor. Polizom durumunda enerji ve zaman tasarrufu sağlanarak aynı, dikkat, aynı polipeptit çeşidinden çok sayıda üretilmiş olur. Niye aynı? Çünkü kullanılan m R N A ortak. m R N A'daki kodonların dizilimi ortak. Dolayısıyla amino asitlerin çeşidi, sayısı ve sırası ortak. Bu yüzden aynı protein çeşidinden sentezlenmiş oluyor. Nasıl işliyor bu durum bakalım.
D N A m R N A'yı sentezledi ve sitoplazmaya geçti. m R N A sitoplazmada bakın birinci e, ribozomdan sonra burada işte amino asitleri birbirine bağladı. Diyelim ki A polipeptitini oluşturdu. Ama bu A polipeptidinden üç tane lazım diyelim ki. Ne yapıyor m R N A? Sırasıyla diğer ribozomdan geçiyor. Yine bir A polipeptidi oluşturuyor. Diğer ribozomdan geçiyor. Yine bir A polipeptidi oluşturuyor. Yani aynı polipeptitten çok sayıda üretilmiş oluyor. Ne sayesinde? Polizom dediğimiz yapı sayesinde. Çok sayıda ribozomun yan yana gelmesiyle oluşuyor. Bu durumda m R N A tekrar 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 kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Aynı proteinden istiyorsa D N A tekrar tekrar kullanılabilir. T R N A tekrar tekrar kullanılabilir mi? Evet. Diyelim ki şurada bir amino asitimiz var. Aynı çeşit amino asit burada da var diyelim ki. T R N A bunu getirdi. Sonra görev yerine döndü. Tekrar lazım oldu diyelim ki aynı amino asitten tekrar gelir mi buraya? Evet, gelebilir. Yani aynı T R N A kullanılabilir. R R N A ribozomun yapısına katılıyor dedik. Yine R R N A da tekrar tekrar kullanılabilir. Bu özellikle bir de enzimler var biliyorsunuz. Sorularda birleştirerek sorulabiliyor. E, bu yüzden enzimler de tekrar tekrar kullanılabilir. Şimdi gelelim bir gen bir polipeptit hipotezine. Eskiden arkadaşlar bu hipoteze bir gen bir enzim hipotezi deniyordu. Fakat doğrusunun artık bir gen bir polipeptit hipotezi olduğu anlaşıldı. Şimdi bu deneyi inceleyeceğiz ve deney bize ne anlatıyor? Ee, bunu anlamaya çalışacağız. Canlılardaki her bir enzimin bir gen tarafından şifrelendiği düşünülüyor. Bu bilgi bin dokuz yüz kırklı yıllarda Beadle ve Tatum'un ekmek küfünde, küfüne neden olan bir mantar türüyle yaptıkları bu deneylerle ispatlanmış. Amino asitlerin birbirine dönüştürülmesinde farklı enzimler görev alıyor. Mesela burada öncü bir molekül var bakın. Öncü molekülü ornitine çeviren neymiş? A enzimiymiş. Fakat A enziminin yapısı protein olduğu için bununla ilgili bir gen bölgesi var mı? Var. Ornitinin sitrüline dönüşmesi için B enzimi gerekiyormuş. Sitrülinin arginine dönüşmesi için de C enzimi gerekiyor. Bunlar için de yine bu enzimlerin sentezi için genler olması gerekiyor. Mutasyona uğrayan hücrelerde enzim yapısı bozulduğundan bu dönüşüm tamam, tamamlanamaz ve bazı amino asitlerin eksikliği yaşanır. Mesela B geni mutasyona uğrarsa B enzimi ne yapamaz? Ornitini sitrüline çeviremez. İşte bu deneyde Sırasıyla e, mutant olan canlılar deney tüplerine eklenecek ve deneyden çıkarılan sonuçlara göre e, bir bilgi elde edeceğiz. Biddle, Biddle ve Tatum tam besin ortamında yaşayabilen mutant türlerden örnekler alıp bu türleri basit kültür ortamına aktarmışlar. Her tüpe tek tip bir amino asit çeşidi ilave etmişler. Bu sayede mutasyonun hangi enzim üzerinde etki ettiğini göstermişler. Şimdi deneyimizi birlikte inceleyelim. Mutant olmayan canlımız bu bakın. Minimal besi yeri. Burada e, canlının yaşadığını görüyoruz. Ortama ornitin eklendiğinde yine yaşamış. Sitrülin amino asidi eklendiğinde yine yaşamış. Arginin amino asidi eklendiğinde yine yaşamış. Neden? Çünkü herhangi bir geninde mutasyon yok. Dolayısıyla herhangi bir enziminde problem yok. Şimdi e, birinci mutantlar, yani A geninde mutasyon olduğu zaman A enzimini ne yapamayacaktır? Üretemeyecektir. Dolayısıyla minimal besi yerinde, e, diğer amino asitlerin olmadığı besi yerinde yaşam mümkün değil. Bakın eksi onun yaşayamadığını gösteriyor. Fakat biz bu ortama sadece ornitin eklesek bakalım ne oluyor? Ornitini eklersek öncü molekül ornitine dönüşememişti A enzimi olmadığı için. Eğer ornitin eklemiyorsak bakın yaşam mümkün değil. Fakat ornitin eklediğimizde ornitin sitrüline dönüşebilir mi? Dönüşebilir. Çünkü B enziminde problem yok. Sitrülin arginine dönüşebilir. C enziminde de problem yok. Şimdi diğerine bakalım. Bu arada sitrülin ya da arginin e, ortama eklemek yine bunların yaşamasına sebep olur. Diyelim ki öncü molekül yok, ornitin yok. Biz sitrülin koyarsak ortama niye yaşamaya devam ediyorlar? Çünkü son ürün olarak onun elde etmesi gereken madde arginindi. Sitrülini arginine çevirebiliyor. Dolayısıyla bu ortamda da yaşayabilir. Sadece arginin eklendiğinde yine bu dönüşümün sonucunda elde edilmesi gereken madde ortamda olduğu için ne yapabiliyor? Yaşayabiliyor. İkinci tip, tip mutantlarda bu sefer B geninde mutasyon olmuş. Yani B enzimini üretememiş bu canlımız. Öncü molekülü A enziminde problem olmadığı için ornitine çevirebiliyor. Fakat onun ihtiyacı olan nedir? Arginin. Ortamda arginin olmadığı için yaşayamıyor. Şimdi birinci deney tüpüne bakalım. Bu deney tüpünde herhangi bir amino asit eklenmemiş. Eklenmediği için arginine dönüşüm mümkün olmadığı için burada yaşaması mümkün değil. İkinci deney tüpüne ornitin eklenmiş. Fakat ornitin eklendiği halde ornitini buna, bunu da arginine çeviremediği için yine ne olmuş? Yaşayamamış. Üçüncü deney tüpüne sitrülin eklendiğinde bakın ne olmuş? Sitrülin arginine dönüşebilmiş. Çünkü C enziminde problem yok. Dolayısıyla yaşamış.
Şimdi üçüncü tip mutantları inceleyelim. Burada da arkadaşlar hangisinde mutasyon olmuş? C geninde mutasyon olmuş. B'de problem yok burada, yanlış anlamayın. Sadece C geninde mutasyon olduğu için C enzimini ne yapamıyor? Kullanamıyor. Dolayısıyla sitrülini arginine çeviremiyor. Ortamda aslında A enzimi ve B enzimi çalıştığı halde, yani öncü molekül ornitine dönüştüğü, ornitin sitrüline dönüştüğü halde yaşayamıyor. Niye? Çünkü ihtiyaç duyduğu arginin denen amino asite çeviremediği için, C enzimi çalışmadığı için. Şimdi ne olmuş bakalım? Minimal besi yerinde e, yaşam mümkün değil. Niye? Çünkü bu dönüşümü gerçekleştirememiş. E, şunlar birbirine dönüştüğü halde en son dönüşümü gerçekleştiremediği için yaşayamamış. İkinci ortama bakalım. Burada ornitin konulmuş ortama ornitin sitrüline dönüştürülebilir. B enziminde problem yok. Fakat sitrülin arginine dönüşmediği için yine yaşayamamış. Üçüncü ortama sitrülin eklenmiş. Fakat sitrülin arginine çevrilemeyeceği için yine yaşayamamış. Ve son ortama arginin eklenmiş, ihtiyaç duyduğu şeye sahip olduğu için artık bu ortamda ne yapmış? Yaşayabilmiş. İşte arkadaşlar bilim, bilim insanları bu deneyden yola çıkarak çeşitli bilgilerini e, tazeliyorlar. Fakat ilerleyen yıllarda proteinler hakkında daha fazla bilgi edinmeye başlamış bilim insanları. Bir gen bir enzim hipotezinde küçük bir değişiklik yapmışlar. Enzim olmayan proteinler de gen ürünüdür, değil mi? E, dolayısıyla ne yapmışlar bunun adını? Bir gen bir protein şeklinde e, düşünmeye başlamışlar. Fakat pek çok protein iki ya da daha fazla sayıda polipeptit zincirinden oluşuyor ve her polipeptit kendi geni tarafından belirleniyor. Bu nedenle Beadle ve Tatum'un işte bu bir gen bir enzim diye eskiden bilinen hipotezi şimdi neye dönüştü? Bir gen bir polipeptit hipotezi olarak yeniden adlandırıldı ve düzenlendi. Bundan sonra bu şekilde devam edecek. Şurada da bakarsak arkadaşlar işte yukarıda anlattığım deneyin özeti burada. Size sorularda bununla ilgili bilgiler verir. Mesela der ki işte gen B mutasyona uğrarsa ortama ne eklersek bu canlı yaşayabilir. Gen B mutasyona uğrarsa ortama ornitin ekleseniz yaşam mümkün mü? Değil. Niye? Çünkü enzim B olmadığı için bu dönüşüm mümkün olamayacak. Ancak nasıl yaşam mümkün olur? Sitrülin eklenirse ya da ortama arginin eklenirse yaşam mümkün olabilecek. Evet arkadaşlar, böylece Protein sentezi kısmını bitirdik. Ee, önümüzdeki derste soru çözeceğiz birlikte. Siz önce kendiniz bir çözün kitabınızdaki soruları. Yapamadıklarınızı yine birlikte inceleriz. Ee, ben size anlatmaya çalışırım. Daha sonraki dersimizde artık biyoteknoloji konusuna geçeceğiz. Çok ilginç ve güzel e, konulara değineceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.